Civic'lerin FB8 kasa olarak adlandırılan 2017 ve sonrasında ülkemizde satışa sunulan kasalarının dizel olanlarında. Dizel olanlarında ama sadece. POP-UP olarak bilinen yaya koruma özelliği mevcut. Bize daha önce ekspertize gelen Civic'lerde ve bu araçlarda çok karşılaştık bu duruma. Bu POP-UP yaya koruma sisteminin kaza anını ölçümleyip yaya algılaması durumunda airbagler gibi patlaması söz konusu ve bu durumun ikinci elde satışı yapılan araçların kontrollerinde göz ardı edildiğini gördük. Ekspertiz firmaları ve bu işe ilgili olan arkadaşları bu konuda bilgilendirmek istedik. Bu sistem şöyle çalışıyor arkadaşlar. Ön tamponda sağ, orta ve sol kısımda taramayla, tanımayla görevli 3 adet sensör bulunuyor. Diğer park sensörlerine nazaran bunun çalışmasında bir farklılık var. Aracın hızı, yayanın mesafesi gibi birçok etkeni değerlendiriyor ve ölümle sonuçlanacağını düşündüğü kazalara karşı önlem olarak yaya algıladığı andan itibaren kaputu şu üst kısımdan, bakın bu aracın kaputu önden açılmasına rağmen kaputu şu üst kısımda sensörlerin arkasındaki aktüatöre sinyal göndererek kazayı algıladığını iletiyor ve üst kısımdan kaputu 10 santim yukarı kaldırma kaydı ile genelde ölümlü kazalarda yayaya buradan vurup şu kafa kısmını buraya geldiğini tespit etmişler. Dünyada yapılan çalışmalar bu yönde. Dolayısıyla markalar buna karşı önlem alıyor. Aslında Avrupa Birliği bunu dayatıyor bir yerde. Bu ölümlü kazaların önüne geçmek adına. Şuradan vurduğunda kafasının buraya geleceğini hesaplayıp burada 10 santim atan ve yumuşak bir zemin yaratılmış oluyor. Dolayısıyla ölümlü kazaların önüne geçiliyor bu özellikle. Kazaların ölümle sonuçlanmaması adına çok güzel bir sistem. Tüm dünyada da birçok marka buna geçti. Ancak burada bizim için önemli olan, atlanıyor dediğimiz şey şu. Bu tarz bir durumla karşılaşılmış kazalarda bu sistem açıldığında aynı airbagler gibi tekrardan bu sistemin onarılması gerekiyor. Bunu da yetkili servisler yapıyor onarımını. Dışarıda henüz bir muadili, bir yan çalışması yok bununla ilgili. Bunun maliyetini yetkili servislerde Fiyat aldığımızda 15 ila 20 bin arasında şu üst kısımdan birazdan da göstereceğim amortisörler patlıyor ve bunların tekrar yerine konması, onarılması aynen airbagler gibi büyük maliyetler doğuruyor sizlere. Dolayısıyla ekspertiz firmaları bize gelen Civic'lerde baktığımız bir önceki ekspertiz raporlarında bu pop-up'ın patladığı tespit edilememiş. Daha doğrusu tespit edilmişini görmedik henüz. Bununla ilgili 7-8 tane elle tutulur örneğimiz var. Bu araçta dahil olmak üzere bu pop-up sistemini tespit edememiş arkadaşlar. Buradan arkadaşları uyarıyoruz. Hem yeni mağduriyetlerin önüne geçilmesi adına maddi kayıplar oluşmasın. Hem aracı alan hem de satan tarafla ilgili. Çünkü biz bunları tespit edebiliyoruz. Diğer arkadaşları ve Civic almayı düşünen kullanıcıları da buradan bilgilendirmek istiyorum. Tekrar belirteyim. Bu sistemin maliyeti 15 ila 20 bin arasında. Araç üzerinde bunu bir göstereyim. Kaputumuzu açalım. Şimdi arkadaşlar tekrar belirteyim, bu kaput önden açılmasına rağmen bu araçta bu donanım olduğu için bu ekstra bir donanım. Sensörlerimiz buradaydı. Aktüatöre sinyal iletiyordu ve şuradaki amortisörler aracılığıyla bunların ateşlemesiyle kaputumuz üst kısımda, yani normalde açılanına ters olan kısımda 10 santim yukarı kalkma kaydı ile yayanın başının kafasının çarpacağı alanda yumuşak bir zemin yaratıyor. Şurada amortisörler. Ekspertizler bunun detayını, bu amortisör kapaklarını açarak kontrollerini yapabilirler. Artı beyin sorgulamalarında daha önce bu sistem aktive olmuş mu? Bunun da kontrolünü yaparak yeni mağduriyetlerin önüne geçilmiş olur. Bu tarz videolar çekmeye devam edeceğiz. Özellikle detaylar, önemli olan noktalarla alakalı. Biz daha çok uygulamalar değil de neler atlanıyor sektörde, yeni mağduriyetler olmaması adına bu tarz videolar oluşturmaya devam edeceğiz vakit buldukça. Ama asıl işimiz bu, takdir edersiniz ki imkan buldukça yapacağız bunu. Görüyoruz ki bu tarz detaylar atlanıyor. Eğer siz de bu konularla ilgileniyorsanız kanalımızı takip edin. Yeni videolardan haberdar olun. Teşekkür ederim.